Merhaba değerli oyun severler. Ee, ben Alper ve değerli arkadaşlarımız, hepinize merhaba. TheMetro'dan selamlarımı iletiyorum hepinize. Dediğim gibi ben Alper. Şimdi ne yapacağız sizinle? Hiçbir şey yapmayacağız değil. Bu sefer bir şeyler yapacağız. Yani ne yapacağız peki? Şu gördüğünüz semboldeki oyunu yükleyeceğiz. Sleeping Dogs. Yani Türkçesi uyuyan köpekler. Uyuyan köpekler adını verdiğimiz zengin piçler tarafından yapılan, her neyse öyle bir şey yok tabii ki. Aslında gerçek adı e, True Crime New York City, ay pardon, e, Hong Kong'da, New York'a alışmış değilim. Ama e, Square Enix bunun haklarını satın alınca adını da Sleeping Dogs olarak değiştirdi. Çünkü herkes True Crime'ın adını değişmeyeceğini bilir yani. Evet işte öyle. E, şimdi bu yüklenecek. E, bu yüklenirken ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız değil. Şimdi ben burada videoyu durduracağım. Yükleme bittikten sonra tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, sonunda gelebildim. Var ya, e, bir unutmuşum oyunu. Allah aşkına tam iki buçuk saattir böyle bekliyormuş. Unutmuşum abi. Neyse devam ediyoruz. Bunları yüklemeyeceğim. Direkt finish deyip. E, şimdi bunu bekleyelim. Benim crack'im bozuktu. E, bunun içindeki. Yani direkt orijinal diskimizi çıkarıp e, şeye takayım. Crack C D'miz vardı bizim bir tane. Hemen onu takıyorum. Yani e, uygulama hatası veren arkadaşlarımız için crack'i verebilirim onlara. Sleeping Dogs crack dedik. Tamam. Şimdi e, dosya konumunu, konumunu açtık. Lan hız bir megabayt'a gidiyor. Tamam. Evet, e, yaptık crack'imizi de. Diskimizi hemen çıkaralım. Şimdi e, beş on dakika sonra e, neden ona şeyi çekeceğiz. Game videosunu çekeceğiz. Görüşmek dileğiyle bir dahaki sefere.